Bir gün Afif el-Kindi Efendimiz Aleyhisselam'ı görüyor. Onunla birlikte namaz kılanları görüyor. Onların içerisinde de Hazreti Ebu Bekir'i görüyor. Hazreti Abbas'a diyor ki ne yapıyorlar diyor. Hazreti Abbas diyor ki o kardeşimin oğludur. Yaptıkları da namaz ibadeti diyor. Hadisenin üzerinden 21 yıl geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında iman edecektir. Daha sonra da hüngür hüngür ağlamaya başlayacaktır. Efendimiz Aleyhisselam şaşıracak. Diyecek ki iman en büyük mutluluk. Sevineceğin yerde neden ağlıyorsun? Cevaba bakar mısınız? Ben seni namaz kılarken görmüştüm. Eğer o gün iman etseydim bugün ben Ebu Bekir'in yerinde olacaktım. Ben ağlamayayım da kimler ağlasın diyor. Allah Allah. Bu işlerde gül devri gelince bu işleri yapanların sayısı çok artacak. Bizim yaptığımızdan binlerce kat daha güzel yapanlar olacak. Birçok insan olacak, birçok mesele olacak ama o zamanlar zirveyi yakalamak çok zor olacak. Sevap nerede biliyor musun? Sevap tam bugünlerde. Elden ne geliyorsa, dilden ne geliyorsa, dizler titreyene kadar koşturmadan ne geliyorsa tam onun yapılacağı günler tam bugünler olacaktır. Tam bugünler.